Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce alttan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Çünkü hesabımı geliştirmeye çalışıyorum. Şu şekilde Brawl Stars hesabımı da geliştirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, ilk önce 16 yaşındayım. Onu belirtmek istiyorum. Şöyle hesabımın profil şeyini ekranında göstermek istiyorum sizlere. Hesap yeni arkadaşlar. Yeniden hesap kasıyorum. Önceki hesabım kapandı. Şimdi bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, SHELLY'İ 1K'ya kasıyorum. Ama bu videoda 1K olmayacak arkadaşlar. 1K'ya kasacağım. Bunu bölüm bölüm çekeceğim. Ve sıra sıra böyle çok kupa kasma videoları gelecek. Aşağıya da arkadaşlar video fikirlerini yazmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi ilk maçıma. Evet arkadaşlar, şöyle yanımda bir tane kutuya başladım. İlk video olacağı için arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle şunu sıkacağım biraz. Şimdi hiç yapmadığım için arkadaşlar bir yandan konuşmak ve bir yandan oynamak biraz zor gelecek. Şu üçlü bir kar var. Ona şey yapacağım ama vuruyor. O yüzden uzaktan deneyeceğim ona. Ya benim için şu an adam öldürmek çok önemli değil. Tabii ki de öldüreceğim ama ilk dördü girmek daha önemli. Bu videoda 800 kupaya deneyeceğim olduğu kadar. Şöyle bir denesem olur mu? Ya bu bana gelemez ki ya. Dur, bir canımı fullleyeyim, ondan sonra bir deneyeceğim bir daha. Abi iki kişi falan bir salın beni ya. Rushlıyorlar. Abi bu taranın çok kötü, çok güçlü yapıyor abi bu. Yeni güncellemeyle aksesuarların sınırsız olmaları süre geldi sonradan bunlara. Ve Tara aşırı güçlü olmaya başladı. Ve bende Tara yok. Çok bir iş yapmıyor diye anlamıştım. Olsun, hepsini sıra sıra açarız. Daha yolun başındayız ve şöyle Carl alacağım. Şu an gece arkadaşlar, saat 12.30'da video çekiyorum sizlere ama sabah yayınlarım diye düşünüyorum. Videoyu editleyip. Şöyle kaçacağım. Pearl çok çok şey. Bu arada 3 kişi kalmış arkadaşlar. Maçımız bayağı çekişmeli. Çok şey yapalım. Bakalım. Aa, direkt destansı. Destansı. Pin verirse güzel olur. 200 altın verdi. Olsun, altın da bayağı önemli. Bu videomuzda SHELLY'yi 11 seviye yapmak isterdim. Şöyle güç puanımız yetiyor ama altınımız yeterli değil. Olsun, bir görevlerden bir bakalım.
4 sıra var. O yetmiyor. Neyse, ben sonradan ustalık falan kasarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bronz 3. Bunu da yükseltmeyi düşünüyorum. Altın 3'e getireceğim arkadaşlar. Bunu da çok istiyorum. Yani arkadaşlar aslında en çok sevdiğim karakter Shelly değil. Ama Shelly'yi de bayağı seviyorum. En çok sevdiğim karakter arkadaşlar. Hiç kasmamışım bu hesapta. Vakti olmadı. Bea'yi çok seviyorum en çok. Ama bunu da kasacağım arkadaşlar. Ve Bibi'yi de bayağı seviyorum. Onu da kasacağım. Mortis sevmememe rağmen kastım. Bilmiyorum. Ya ben kasmadım da bunun yarısını. Neyse, biz maçımıza geçelim. İkinci maçımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer de alt tarafta başladık. Şöyle bana bir kutu verdi. Şöyle bir baz var. Full. Yani bütün aksesuarları falan var. Şöyle kaçtı benden. Bana bıraktı yükü. Aslında biraz üstüme gelse ben kaçardım. Çünkü arkadaşlar size video çekeceğim için çok açmadım. Çünkü benim dikkatim dağılıyor arkadaşlar. Çok dikkatim dağılıyor böyle. Bir yandan konuşup bir yandan oynayıp bir de oyun sesi benim dikkatimi dağıtıyor. Şöyle bir. Tamam. Basamadık. Neyse, dördüncülük. O 1000 XP ile görev bitirmişiz. Şöyle bir onu yapalım. İki tane de olmadı ya. Neyse. Şunu açalım. Destansı verdi son anda. Ve yine 200 altın verdi. Arkadaşlar ben hızlıca kupa kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda şeyle 760 kupa olmam lazım. Evet, 761 ve hiç kaybetmedik arkadaşlar videonun başından beri 7 kazanma serisi. Ve bir çıkış yapacağım arkadaşlar. Sizlerle bayağı bir kupa kastım şöyle seri şekilde ve yine destans arkadaşlar, 3 tane Star Drop açtık ve üçünden de evet şu an bunda da güç puanı verdi. 2000 oldu arkadaşlar burada. 6281 kupayız. Bu kupamı da bayağı bir şekilde hızlı şekilde arttırmak istiyorum arkadaşlar. Finx açacağım arkadaşlar. Finx bayağı güçlü geldi bana. Yani çok da güzel görünümü var. Piper açacaktım. Bundan sonra Piper açacağız. Daha Penny yok ya. Şu Penny var şeyden çıksa. Star Drop'lardan falan. Gale istiyorum ya. Şöyle şu sırada büyük ihtimalle arkadaşlar. Açalım Tara'yı.
Şimdi şöyle dükkana bir şey gelmiş, ona bakalım sizlerle birlikte. Bu bunları hep tekrardan gösteriyor ya. Neyse arkadaşlar, bir de şöyle sizlere bir kulübümü göstereceğim. Arkadaşımla birlikte kulübü açtık. Arkadaşım başkan ve ben başkan yardımcısı olarak kulübümüzü yönetiyoruz. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lego kasmayan atılıyor. Kıdemli üyemiz kesinlikle hediye arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi herkes kıdemli. Başkan yardımcısı var bir tane daha, Jana. Mini game yapılıyor arkadaşlar. Gelmenizi öneririm. Kulübümüzü büyüteceğiz. Büyütmek de istiyoruz. Bu arada arkadaşlar benim adım bugün burada oyunda Sezai yazıyor. Benim arkadaşımın hesabıydı. Ondan aldığım için ben bu elmasları birlikte ismimi değiştireceğim arkadaşlar. İsim önerilerinizi de yorumlarda belirtseniz çok iyi olur. Şöyle şu ID'mi de arkadaşlar ben sizlere aşağıya bu videonun aşağısına yorumlara belirterek sabitleyeceğim arkadaşlar. Konuşamadım. Şu an ne kadar ilerlemişim bunda, çok ilerlememişim. 2000 az ya. Şu an bayağı az olsun. Şöyle iki tane arkadaşlar kostüm olması lazım. 3 taneymiş. Şu yıldız seriyi de oynayalım biraz. Şöyle bir 800 kupa yapıp böyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine üst tarafta attı bot gibi. Onlardan yük kasılıyorum. Ve 1-0 önde başlıyorum. Şöyle Edgar olması lazım. Edgar dedim. Edgar mı oynuyor? Orti mi olmuş onlar? Şöyle şu Edgar'a biraz sıkacağım. Ultimi doldurmaya çalışıyorum. Duck var. Duck da bayağı sıkıntı ya. Yani bu map'te almış ama bu map'te çok fazla işe yaramaz. Ama alan çok dar olursa işimizi bitirebilir. Şöyle ulti doldurmak için sıkıyorum. Yoksa tekrardan doğacak. Bir öldürmemize bir şey yaramayacak. 7 kişi kalmış. Adamlar da azalıyor. Finx. Bayağı iyi ya. Şöyle bir 5 kişi kalsa rahatlayacağım da. Ha, bu arada bir yüküm var. Bayağı azmış arkadaşlar ya. Şunu göstersek çok iyi olur. Ultimi doldurdum, şükür, şükürler olsun. Şu hiper şarjımı da almak istiyorum. Ama ölecek o ya. 6 kişi kaldı şurada. Biri mi vardı? Yokmuş. Gider misin abi? Tamam. Şu bana gelecek gibi. Bir çıkayım şuradan. Tamam. Tamam. Neyse. Şöyle dördüncülük aldık. Yine de iyi arkadaşlar, burada ben artı alamam diye düşünüyordum. Evet, 7-8 tane kazanma serisiyle devam ediyoruz. Artı 5 oradan tabi anladı artık sıkıştığımı. Şu Frank'ten önce ölürsem yemin ederim çok kötü olurum.
İki şeyle şey olursak biz ortaya çok iyi olur. Döneyim şuna bir. Ama büyük ihtimal bana vurmaz ya. Vurmuyor çünkü çok. Hiç vurmadı. Şu El Primo'yu alalım ya. Bana gelme lütfen, gelme. Tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Ha ben sonraki Shelly ile kalsam bile Shelly'ye salacağım. Bana da aldı ki abi. Bakacağım kim, tamam. Shelly aldı. Biz artı 6 ve 782 oldu arkadaşlar. Şöyle ben bir maç atıp daha geliyorum arkadaşlar. Öbür maçı sizlerle oynayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle 792 kupa oldu. Yani deminki maçta Shelly beni fazla darladı. O yüzden yani dördüncülüğü direkt bıraktım. Dördüncü oldum. Şöyle son 8 kupa. Yani ilk dörde girsek yeterli. Şöyle işte ya. Arkadaşlar bu arada yorumları bırakacağım Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok güzel olur. Orada da arkadaşlar YouTube videolarımın kısım kısım şeylerini paylaşmayı düşünüyorum. Diyecektim ve 6. oldum. Son maç bayağı şanssızız. Bir kupa. Şöyle arkadaşlar çift hesaplaşma deneyeceğim. Tek maçta bitirmek istiyorum. E de geri destansı çıktı. Ne destansı çıkmış be. Şöyle 6300 kupayı olmuşuz arkadaşlar. Finix'e geldi 300 kredi ve 610 kredi toplamışız. Finix için. Ve şimdi sizlerle birlikte çift gireceğim. Ve yerden bu şey yapabildim. <clears throat> Şöyle Bibi geliyor. Alırız ya büyük ihtimal. Ya Piper beni bir salmadı ya. 3 kere denedi. Evet, çok iyi. Onlar bizi alır gibi. Bizim adam çok güzel bir şekilde almış. Ve ben bunu 150 canla kaçırdım. Tamam. Aynen abi, korkuyorum ben. Shelly ile arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Şöyle 41 kademede bırakacağım. Shelly kasma videosu gelecek arkadaşlar. Ama sizden bu videoya bir şimdilik 25 like istiyorum arkadaşlar. Şöyle dükkanda bir şey yok değil mi? Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.